Saatlerce konuşabileceğimiz bir konu ama zaten diğer panelist arkadaşlarımız da e, birimizin kaldığı yerden alacaklar. Dolayısıyla e, altı kişinin konuşacağı şey, mesele bayağı ortaya çıkmış olacak en azından. Tabii ki Orta Doğu üzerine saatlerce, belki günlerce de konuşmam mümkün. Bunun üzerine kitaplar yazılıyor. E, benim birkaç e, bin sayfaya aşkın e, çalışmam var. Orta Doğu üzerine iki, üç cilt e, Orta Doğu kitabım var. Dolayısıyla yani bunu bir on beş yirmi dakikaya sığdırmak mümkün değil ama Ercan Hocam'ın da özetlediği gibi stratejik önemi e, çok hayati olan bir bölgede yaşıyoruz. Ama bizim açımızdan kültürel e, ve insani boyutuyla da ayrıca önemli. Tabii dünya açısından yine hem bizim hem dünya açısından ekonomik açıdan önemli bir bölge.
Şimdi Arap Baharı e, formatı altında aslında e, ileri sürülen olaylar, e, yani acaba yani halkın kendi öz dinamiğiyle mi gelişti yoksa bir yabancı gücün müdahalesiyle mi gelişti? Bu çok tartışmalı bir şey. Ama daha sonra yani yaşanan olaylar, e, yani başlangıçta göz önüne alındığında o milyonların harekete geçmesi, insanların böyle tepki göstermesi bir komployla, yani bir yabancı gücün e, kendi başına yapabileceği bir şey değil. Yani muhakkak ki e, çok diktatör, çok faşizan, çok yiyici, ondan sonra çok işbirlikçi, yani yabancılarla işbirliği halinde olan ve ülkenin geleceğini pek fazla da düşünmeyen, kendi aile çıkarlarını esas alan iktidarlara Orta Doğu'da çok büyük bir tepki vardı. Bu tepki Tunus'ta patlak verdi ve giderek Mısır, işte Mübarek ve diğer bütün ülkelere yayıldı.
Şimdi tabii burada e, şeye bakmak lazım. Evet, biz e, batılı işte emperyalist güçler vesaire, işte Amerika, Birleşmiş Milletler, e, işte Suriye müdahaleye izin vermeyen bir e, Rusya e, ve Çin vetosu, bir, bir sürü mekanizma var. Ama buna karşın Orta Doğulu ülkelerin, Orta Doğulu ya da Müslüman neyse, yani Müslüman yoğunluklu ülkelerin e, oluşturduğu gruplar var. Nedir? İşte Arap Birliği, Arap Ligi denilen bir şey var, yapı var. Bir de İslam İşbirliği Teşkilatı var. Bunlar da tabii e, küresel oyuncular olmak için çalışan, çabalayan kurumlar. Tabii bunlar kendi içlerinde e, yani kendi coğrafyaları ile ilgili olan e, çatışmalı alanlara ne kadar müdahale ettikleri de